Müslüman, emanete riayet eder. Müslüman, kendisine muhafaza edilmek üzere teslim edilen şeyi korur, emanete hıyanet etmez. Bu emanet, kişilere veya devlete ait bir mal olabildiği gibi yapılması gereken bir vazifede olabilir. Emanet edilen malı korumak, verilen vazifeyi yapmak ahlaki bir görevdir ve dinimizin emridir. Emanete hıyanet edenler olgun mümin olamazlar. Emanete hıyanet etmek münafıklık alametidir. Peygamberimizin şu hadisi şerifine dikkat edelim. Buyuruyor ki, münafığın alameti, belirtisi üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünden cayar. Kendisine bir şey emanet edilince ona hıyanet eder. Buhari, İman 24. Üzerimize aldığımız kamu hizmetleri de emanettir. Emanetlerin ehline verilmesi, ehil olanların göreve getirilmesi Allah'ın emridir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Gerçekten Allah size emanetleri ehil olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Nisa Suresi 58. Ayet. Devlet işlerinin ve millete ait hizmetlerin ehil olan kimselere verilmesi ve toplumda adaletin sağlanması milletin huzuru ve devletin bekası için şarttır. İşlerin ehil olmayan kimselere bırakılmasının kötü sonucu hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İş, ehil olmayan kişiye verildiği zaman kıyameti gözle. Buhari, Rikak 35. Milletin işlerini yürüten yetkili ve sorumlular için bu önemli bir uyarıdır.